Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone'da numara değişikliği nasıl yapılır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Faturalı ve faturasız olmak üzere siz de hattınızın numarasını değiştirebilirsiniz. Bu numara değişiklik talebi için öncelikle 542 Vodafone müşteri hizmetlerinden destek alabilirsiniz. Vodafone müşteri hizmetlerinden numara değişikliği tabii ki de yapılabilir. Vodafone müşteri hizmetlerinden destek alabilirsiniz bu konuda. Ama direkt olarak sonuç almak istiyorsanız Vodafone şubelerine gideceksiniz. Vodafone mağazalarına, zaten Türkiye'nin dört bir köşesinde var. Oralarda oraya gidip kimlik bilginizle beraber, kimliğinizle beraber numara değişiklik işlem ücretini de ödeyip istediğiniz numaraya, yani size verilen önerilen numaralara telefon numaranızın değişikliğini gerçekleştirebilirsiniz. Bu videomuzda Vodafone'da numara değişikliği nasıl yapılır sizlere anlatmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.